Bugün tek hesaplaşmayla karşınızdayım. Eski hesabıma geri dönmeye çalışacağım. Şu Emzi'yi bir öldürmem lazım benim hemen. Yoksa öleceğim ve öldürdüm Emzi'yi. Buradan şu yükümüzü alalım. İki yükümüz oldu. Enerjimizi doldurmamız lazım. Şu an üstüne atlamayı planlıyorum. Poco'yu öldürebiliriz. Bu bir seçenek. Tamam. Poco'yu öldürdük. Birinci seçeneğimizi yaptık. Şimdi burada Barley var. Barley, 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 Barley. Şimdi Bo'yu öldürdük. Bo öldü. Şimdi sende mi sıra? Cidden mi? Ben seni öldürürüm abi. Teşekkürler. Yaşasın, 10 kupa kazandık. Ve diğer rütbeye doğru çıktık. Üçüncü rütbedeyiz. El Primo'yu bugün rütbelerini geliştireceğiz. Şöyle. Asi me gusta. Evet arkadaşlar, böyle böyle kupa kasacağız.
El Primo is here.
Yün, yün. Bak, eski yünümüz varmış bizim. Donları falan oradan yapmışız biz. Donlarımızı falan hep bizim eski yünümüzden yapmışız. Eski yün. Bak, adı üstünde eski yün.
Sin dolor no hay gloria.
Like doğru. Evet, El Primo. Doğru söyledim. Like, like. Arkadaşlar, like atın. Like Toya dedi. Like Yağmur dedi. Like Toya. El Primo like Toya.
El Primo.
Boom. Ve asi, asi bir savaş var burada. Ve Nita süper gücünü kullanamadı. Ve bir hesabımız vardı. Şimdi onun karşısına çıkacak Asi.
Face of Fury.
Hoppa. Ne oldu bro? Bro. <laughs> Seni silahlarım bro. Adın gibisin, yemin ederim ama beni öldüremezsin. Görevli. Bu şaka mı? Yemin ederim bu şaka mı? Bu kaç? Bir kupa. Bu şaka değil mi? Şaka, evet ya, şaka. Arkadaşlar, bu şaka.
Yorumlar görevli atın, görevli yapıyorum ben. 1 0 ve başladık. Hadi. Aa, kır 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 kır.
Face of Fury!
Así me gusta. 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 Así me gusta.
Primo Punch!
El Primo, Primo Punch, Primo Punch, Primo Punch. Eyvah, bizim daha fazla canımız var. Kaçın. Eyvah, ayı salacak bizi. Ayı bıraktı. Boşu boşuna ateş etme. Çünkü ben seni yenebilirim her zaman. Bakın. 11 yüküm var artık. Emzikle kapışacağım. Gel buraya emzik, seni emzireceğiz. Aptamir devam sütü başlıklı. Hop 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 hop. Ve kazanan yine biziz. 10 kupa daha gelsin. Teşekkürler. Evet, evet, tezahürat yapın bana.
For pain and for glory!
Ve görevler geldi. Bir dakika, görev diyor. 200 jeton. 200 jeton. Tamam, yapalım abicim. Hemen 600 jeton alacağız arkadaşlar. Ne kadar yağ açarız. Çünkü en son ben baktığımda 100 jetondu. Şimdi Shelly aldım. 3 round kazan diyor. Ve biz de kazanacağız. Gel buraya Barley. Seni öldüreceğim. Bu da son vuruşumdu ve öldü Barley. Shelly'yle birazcık zor oynuyorum. Yani Brawl Stars ben zor oynuyorum biliyorsunuz. Uzun zamandır oynamıyorum. Asi Beguta, Asi Beguta. Hadi özel gücünü kullan bana. Hadi kullanamadı ki. Şapşal. Oh, tamam, tamam. Şimdi ona doğru hızlıca yaklaşıyorum.
Şimdi büyük ihtimalle direkt atağa dalacak bana. Atağa daldı, atağa daldı. Vur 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 ve öldü, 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 öldü. Öldü, tamam. Bunu aldım. Brock var, Brock var. Uzakta bir Brock gördüm. Yaşasın, yaşasın. Uzakta bir Brock gördüm. Hayır, olamaz arkadaşlar. Kazanmış sayılıyor muyuz? Yaşasın, kazanmış sayılıyor. Evet arkadaşlar, kazandık sayıldı.
Let's go get him.
Hı? 150 kupa, tamam, az kalmış savaş topuna. Oyunu açmamız lazım. Tüm gece de olsa oynayacağım oğlum.
Let's go.
Şunları toplamamız lazım. El Primo sen onları top. Sanırım topladı arkadaşlar. Böyle dalmaya başlayayım. Dalmaya başlayacağım. Hayır, ulti tamam. Ulti benim kurt. Ulti olmasaydı ben olmazdım abi şu an. Ulti sana teşekkürler. İyi ki böyle bir yapımcı böyle bir şey yapmış. Kurmuş hani böyle bir şeyler. Şimdi buraları buradaki yedek yükü alalım. Barley'im. Barley var. Burada ayımız var. Burada yükler var. Yükler var. Çok güzel abi. Ne 7 yük oldu. Tek hesaplaşma serisi ne? Çok iyiyim ben. Jackie gel, Jackie gel. Bakalım arkadaşlar ne gördüm? Doberman. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 bil. Hadi be, olmadı, birazcık daha yük toplayayım. Görmedin mi Jackie? Aha, burada bir Jackie var. Ama Jackie birazcık güçlü çıktı. Hadi dolama canım, dolama dolama dolama. Dolamasın senin canım, dolamasın. Jackie ağır siklet olduğu için bayağı bir güçlü dayanıklı. Ama ona ulti kullanabiliyorum. Ve ulti kullan... Yes arkadaşlar. Öldürdük ve birinci olduk. Kazanmamız gereken son bir maç.
Let's go.
150'ymiş. O çok güzel. Başımızdan tam iki tane yük çıktı. O da bir tane yük, tam 3 3 3 3 3 3 3. Eyvah. Seni öldürmem lazım. Üzgünüm El Primo. Sen benim sevdiğim bir karaktersin. Ama seni öldürmem lazım. Sen bittin El Primo. Sen bittin. Üzgünüm dostum ama bunu yapmak zorundaydım.
Bir dost abi öyle yapmak. Şimdi ben 3 yükümüz oldu. Ve daldım, daldım, daldım. Eyvah Nita hadi be. Kazandık sayılıyor değil mi? Tamam. Bir kupa verdi mi? Yes arkadaşlar. Kazandık sayılıyor.
Let's do this.
200 200 ne kadar veriyor acaba? 410. O tam iki tane yer verdi arkadaşlar. Aa, Jessie'yi çıkartacağız hadi. Arkadaşlar hadi birazcık daha çabalarsak çıkartacağız. Şimdi sana basalım şöyle. Seviye 4 yaptık, sana daha var. Seviye 1, seni de seviye 2 yaptık. Haberler de bir ara buradaki haberlerdeki bu animasyonlara tepki verme videoları da çekeceğiz arkadaşlar. Mesela Jester'ın animasyonu var burada. Burada Altın Hafta etkinliğinin animasyonu var. Burada videoları var. Burada Espor var. Espor için çalışan spor. Aa, Beşiktaş çalışıyormuş mesela. Galatasaray'ı göreceğim. Aa, bak Galatasaray var. Burada Ninja falanlar var. Espor. Böyle güzel şeyler var arkadaşlar. Yani artık kötü diyorlar da ben bırakmam artık bu Stars'ı. Şuna bak, şunun yüzü ne kadar tatlı. Tatlı değilmiş. Ha, kimse bana öyle demiyor. Ama öyle. Yeter. Beni sinirlendirdi iyice. Direkt oradaki dörtlüleri de alacağım abi. Çok güçlü olurum. Buradaki ikilileri falan takmayacağım kafaya. Direkt daha dörtlüye. Ben şurada ölemiyorum ya. Ölemiyorum ya. Dörtlüye süper güç bastım. Şöyle şöyle kesmeye başladım şunları. Buradan alıyorum bayağı büyük. Dört falan oldum. Şimdi sen hayırdır oğlum diye dalıyorum adama. Şimdi sen hayırdır oğlum diye daldım adama. Gidiyorum şimdi şöyle bir tane ulti bastık. Güzel. Hepsini tek alıyoruz. Seni gördüm El Primo. Kaçmana gerek yok. Sen zaten ölüme mahkumsun artık benim ölümüme. Yeter ama. Bak bak. Tutmadı. Sen beni böyle şey yapamazsın El Primo. Etkileyemezsin. Ya etkileyemezsin işte. Gel buraya. Seni gaza sıkıştırdım işte. Ve gazda öleceksin. Bakın ne oldu. Ultim de doldu El Primo. Teşekkürler. Benim zamanımı yemek değil. Bu ultim doldurmak. Bu bana iyilik. Hop sen de öldün. Senin de hesabın var. Gel buraya.
Neyse ben istediğim kadar. Hayır. Eyvah, bana istediğiniz kadar vurun. Ben bunu net yeneceğim. Bu maçı ben net aldım. Şuna bak. Seni oraya sıkıştırdım şimdi. Sen artık orada mahkumsun oraya. Bakın kazandım. Bu kadar basit yani. Bana bulaşmayın. Bu kadar basit bir şey nasıl anlayamıyorsunuz anlamadım. Neyse. Biz 143 kupayız. 250'de 350 tane jeton var. Arkadaşlar sizce Penny mi yoksa Daryl mı? Ben Daryl'ı seçiyorum ama yorumlara göre de hareket ediyorum belki. O yüzden yorumu atmayı unutmayın. Hesaplaşmada tek. Arkadaşlar ne oluyor bu alet anlamıyorum. Şuraya geliyorum. Burada da işte öyle böyle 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 şeyler var. Ne oluyor? Şaka şaka. O Brawl Stars'daki şu etkinlikteki yapımcı Cep miydi neydi o da, onun gibi konuşmaya çalışıyorum. Ondan sonra tanıtım Starbucks videosuna geçmiştim. Ne oluyor? Şaka şaka. 10.000 mi? Buna ben 10.000 mi vereceğim? Yemin ederim ben bunu 10.000 vermem. Bitirsem belki ama. Birazcık El Primo eski yünle oynayacağım.
For pain and for glory!
El Primo beynin çalışıyorsa sen iyi adamsın. Hadi. Şuradakileri öldürelim. Kasalım.
El Primo is here.
Eski yün. Yün ama bak yün. Yöre değil. Yün. Yün.
Primo. Tamam. El Primo adamsın sen oğlum. Tamam, let's go. Ve şöyle yumruklarımızla şuradaki emziği de emzirelim. Şöyle emzirdik şimdi. Like Toyo. Evet, like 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 like. Artık şuraya atlayabiliriz. Oh be, rahatladım. Şuraya atlayıp tam şunların şeyini görmek beni rahatlattı. Neredesin tam? Nerede kaldı? Anlamadım ben. Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz yine. 10 kupa kazandık. Az önce bir yere gittim. O yüzden videoyu azıcık durdurmak zorunda kaldım ve yeni etkinliğimiz savaş topu. Oh yeah. Futbolu sevenler. Hadi bakalım. Hadi be, Messi geliyor. Hadi Messi, Messi, Messi gibisin oğlum sen. Messi gibisin sen. Messi, Messi. Lionel Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Kalede ben dururum abi. Kalede ben durdum. Topu aldım. Topu sürüyor. Messi. Messi. Messi gol. Messi gol attı. Messi, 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 Messi. Keçi gibi Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi.
¡Vámonos!
Sonra bu fazla puan vereceğiz arkadaşlar. Burada ekleyebildiğimiz hiç kimse yok.
Yani bu saatte kim Brawl Stars oynar ki? Bakayım saate, gecenin ya 2 21, yani gecenin 1'i 20'si. Kim Brawl Stars oynar şimdi burada? Gün bitmiş. Sen geliyorsun burada Brawl Stars videosu çekiyorsun sizin için. Bakın neler yapıyorum. Bakın bakın. Arkadaşlar bu arada bu videoyu bugün ya da yarın yayınlanacak. Bugün cumartesi ya da pazar günü bu video yayında olacak. Ve bu videoyu izleyebileceksiniz. Büyük ihtimalle bugün yayında olacak. İki videoda. Ama ihtimalleri var. Belki yarın da olabilir. Bilmiyorum. Yatma ihtimali var. Anne terliği yemek istemiyorum. Adı anne terliği. Menzil 5 metre. İsabet oranı %100. Ancak o ana hesaplanamadı. Kurmayalı. Annenizi kızdırma. Şimdi buradan Shorts'a gönderme. Kanalıma katılın Shorts. Yoksa sizi döverim. Reklam yaptım parasız ha. Abone olun bari, Allah Allah. Kimse abone olmuyor. 14 abone abone. Yerlerde sürünüyoruz. Daha kanalı yeni açtım. Kaç gün önce açtım belli değil. Bir haftadır falan açtım. 14 abone. Neyse. Ama karşıda El Primo var. Önce Griff var. Bir de Jess var. Bir de ben olan El Primo. Ben defansa geçerim abi. Defans benim. Sen Messi olamayacağım. Eğer top bana denk gelirse. Hadi be, öl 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 öl. Hadi öl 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 öl. Hadi uzaklaştırdım topu. Uzaklaştıramadım topu. Ne yaptın? Hayır. Hayır olamaz. Süpernova, sen uzayı seviyorsun galiba. Ben de seviyorum ama şimdi hiç umurumda değilsin. Öl öl öl. Tamamdır arkadaşlar, herkesi öldürdük. Şimdi El Primo geldi. Ataka geçti. Atak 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 atak. Atak. El Primo. Poco'ya atak. Poco'ya atak. Ve öldü.
Onda değil top. Griff'te. Griff hadi adam. Griff. Atarsın lan golü. Hadi Griff hadi al. Adamsın sen hadi. Oo, tamam. Kovdum topu, kovdum. Kovdum. At at. Ne kadar parası ne parası olursa olsun. Bu golü kaçırmamamız lazım. Bu golü kaçırmayacağız. Bu golü kaçırmayacağız. Bu golü kaçırmayacağız. Bu golü kaçırmayacağız. Hayır, kaçırmak yok. Kaçırmak diye bir şey yok. Kaçırmak diye bir şey yok. Ve gol gol. Lionel Messi gol attı. Messi, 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 Messi. Messi gol attı. Lionel Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Lionel Messi, Lionel Messi. Lionel Messi, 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 Lionel Messi, Lionel Messi, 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 Lionel Messi, Messi, Lionel Messi, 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 Lionel Messi, Lionel Messi. Yıldız oyuncu 10 kill'le ben oldum arkadaşlar. Tam 10 kill almışız. Tam 5 tane double kill demek.
For pain and for glory!
Double demek de bilmeyenler için İngilizce 2 tane, yani 2 tane adam öldürmek demek. Tam 5 tane, 2 tane adam öldürmüş. 2 tane double kill almış sayılıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu son maçımız olsun. Bunu da kazanalım İnşallah.
Showtime.
Şuraya saklan. Emzirelim güzelce. Em şunları. Em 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 em. Bak sağlıklı. Bak sağlıklı süt. Süt var içinde, süt. Sağlıklı. Bak sağlıklı diyor, sağlıksıza geliyor. Sağlık var içinde. Sağlık. Kaleciliğe geçtim. Defanstayım ben. Hop. Oğlum bu nasıl bir şey? Eyvah. Neyse. Bunu kaybetsek de başka maçları kazanırız belki. Şunu çabuk almam lazım. Şunu götürebildiğim kadar uzağa götüreceğim. Ki gol atmam lazım. Gol atacağım, gol atacağım, gol atacağım, gol atacağım. Ve gol! İlk golü ben attım. Ve ikinci golü de atmam lazım. Bunun 2-1 olacak büyük ihtimal. Kim iki yapacağız acaba? İnşallah biz yaparız.
Ve iki yaptık ve biz maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Tabii ki her zaman olduğu gibi devam diyoruz ve yıldız oyuncu artı killi bizi oluyor. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki her zaman gibi videoyu burada kapatıyoruz. Yarın görüşürüz.
¡Vámonos!
What? Yeah!